Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox blox hunt çekiyoruz. Ee, bakalım kazanabilecek miyiz? Şu parkuru yapmayı deneyeyim. O sırada ıy, benim parkurum biliyorsunuz iğrençtir. Hatta bilmiyorsunuz da hiç parkur videosu çekmiyorum. Yorumlara e, hangi oyunu çekmemi istiyorsanız yazın o oyunu. Ben sizin dediğiniz oyunları çekmeyi planlıyorum. Aklıma çekebileceğim oyunlar gelmiyor. Ee, siz yorumlara yazarsanız çekmemi istediğim onları çekeceğim. Ee, hadi böyle başla. Parkuru bitireceğim. Ay dedim, düştüm. <laughs> Bakalım ne zaman başlayacak oyun. Chat'i de kapat ya. Bir parkuru yapamıyorum zaten. Ben bir kere yapmıştım ben bunu. Bu parkuru. Ay düştüm ya. Saklananlardan olacağız. Yani bu oyun kısacası saklambaç gibi bir oyun. Ee, bakalım ne olacağım. Ne olabilirim, ne olabilirim. Şuna dönüşeyim. Ee, bakalım. Herkes de bu oldu be. Bakalım masada. Heh, şuna. Bu ne? Şu masaya gireceğim. Ay girmeyeceğim. Heh. Tamam. Bu güzel. Böyle anlamayabilirler. Umarım. Bakalım. Hmm. Ben ee, neredeyse en iyi şapkayı aldım. Öbürleri satılmıyor. Yoksa ben öbürlerine de alırdım. İki dakikamız var bakalım. İki dakika boyunca bulamayacaklar mı? Yoksa bulamayacak. Hmm. Taunt yapmayacağım. Taunt çok tehlikeli. Buna bastığınızda şarkı çalıyor. <laughs> O adamı yakalamıyorlar da beni yakalıyorlar ya. Sıçrayamıyorum. Evet. Ay ya. Ulan siz bunları niye yakalamıyorsunuz? Haksızlık. Tamamen haksızlık. Aa, ben yakalayacağım.
Bak. Bu kadar basit. Öbür adam nerede? Olmuyormuş o demek ki Allah'ım ya. Olmayan şeye dokunuyor. Nasıl bir deli. Ne tıklayayım? Yok. Bu da değil. Hmm. Bir, bir tane saklananı bulamıyoruz ya. Ha, bu değil. Ben buraya saklanmıştım. Şu mu? Bu da değildi. Bingo. Yok, bu değil işte. Taş. Taşa dönüşebiliyor mu peki? Aa, ben buraya tırmanabilirdim aslında ya. Böyle <laughs> olabilirdi. O, o saklananı bulabilseydik keşke. Belki bulurumdur. İçeride bir yerde mi? Bakayım. Yok. Yok vallahi yok. Ben çok çabuk. Aa, bu bu. Kesin bu. Yok, bu da değil. Nerede ya? Neyse. Bugün de kazanamadık. Bugünkü videodan da bu kadar. Görüşmek üzere. Bye.